Aa! Abi işte bu tarzda rahatsız edici görüntülerden dolayı bu oyun tüm mağazalardan... Burada burada görüyor musunuz? Onu yakalamam lazım, onu yakalayacağım. Gel. Onun işini bitirme zamanı, hazır mısınız? Videoya like attıysanız onun işini bitiriyorum. Daha önce hiç App Store'da konuşan et Charlie the Steak isimli bir oyuna rastladınız mı? Artık isteseniz de bu mümkün değil çünkü bu oyun tamamen mağazalardan kaldırıldı. Tıpkı Talking Tom, Pou gibi etkileşime girebildiğiniz bu oyunda canlı bir ete türlü türlü işkenceler yapıyorsunuz ve bu Ve bu oyunun çok lanetli olduğuna dair söylentiler duydum.
Çok rahatsız edici.
Hatta bu videodan sonra belki bir daha et yemeyebiliriz ama sizin için bu oyunu gecenin üçünde şeytanın saatinde test edeceğim ve bakalım başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Ben şimdi oyun hazırlarken size ben alttan bu videoya like atıp kanalıma abone olursunuz. Bu videoyu sizlerden ne çalışıyorum bir on bin like bekliyorum ki bu tarzda korkunç deneme videonun devamı için ve de kanalıma yeni diyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açıyorsunuz ki yeni video attığımda haberiniz olsun. Mutlaka o bildirim işaretini açın, unutmayın. Her neyse şimdi Charlie the Steak. Şu anda siz de ekranda görüyorsunuz, bu oyunu bir şekilde bulmayı başardım ve işte karşınızda Charlie. Et Charlie. Abi gerçekten çok rahatsız edici, gözleri, dişleri falan var. Bir et, bir daha önce hiç böyle bir et gördünüz mü? Gerçekten çok tuhaf. Şöyle hemen ona dokunmayı deneyeceğim. Aa! Ağzına dokundu ve bana dil atıyor diye. Abi bu Charlie the Steak hakkında nasıl video gelsin yorumları mutlaka bekliyorum. Abi gözlerine falan dokununca bakın tepkiler veriyor. Tıpkı Talking Tom gibi. Ha, ona böyle vurabiliyorum bak. Yanaklarına falan her yerine onu dokunabiliyorum. Gerçekten çok tuhaf. Burada bir level arttırma var ama bunlar için çok fazla kurabiye gerekiyor. Hiçbirini e, açamıyoruz. Hiçbirini açamıyoruz ama şimdi bakın burada neler var. Gerçekten rahatsız edici bir oyun arkadaşlar. Umarım YouTube bu videoya sarı duvar falan atmaz ama şimdi size sırayla göstereceğim. Bakın burada ne var? Balyoz. <laughs> Aa, canlı bir ete balyozla vurduk şu an. Gerçekten çok tuhaf abi. Bıçak. Aa. Canlı bir eti şu an kestik. Aa gitti. Aa! Yeniden geldi. Bu yeni bir et mi yoksa yine Charlie mi geliyor? Bu binlerce Charlie olabilir, bilmiyorum. Aa burada bir ateş var. Aa! Abi işte bu tarzda rahatsız edici görüntülerden dolayı bu oyun tüm mağazalardan kaldırılmış çok eski bir oyun. Ve son acı sos. Bunu çok merak ediyorum. Acı sos. Aa! Gözüne döktü ve Charlie ağladı abi. Gerçekten çok tuhaf, rahatsız edici görüntüler değil mi? Sizler neler düşünüyorsunuz? Bu oyunun yasaklanması mantıklı mı? Yorumlara yazın ve ben delilik yapıp bu oyunu gecenin üçünde oynuyorum abi. Şeytanın saatinde menü. Menüde ne var? Aa, hileler. Hileleri açtım ama e, nasıl kullanıldığına dair hiçbir fikrim yok. Ha, ne oldu? Bu et kayboluyor birden ama Yani oha! Yeni işkence aletleri geldi. Şunlara bakın. T N T var. Burada bir hamur yoğurucu. Ne deniyor buna bilmiyorum ama yine bıçak ve pense var. Bunları bunları bir deneyeceğim ama bunları deneyeyim ya, tamam. Vah! Ağzına bomba soktum şu an. Patlıyor. <laughs> Ete dair hiçbir şey kalmadı diyecektim. Geri geldi ama bu sefer bayağı bir perişan halde görünümü falan. Vah! Bize tükürdü, bu ne? Bize tükürdü abi. Bu Charlie the Steak'le ilgili ne yapayım ben? Filmini falan izleyeyim mi gece üçünde varsa? Yorumlara yazın. Vah! Abi gerçekten çok tuhaf görüntüler var. Oo, leveli görüyor musunuz? Leveli şu an neredeyse en sona çıkardık. Bıçak. Oo, bu sefer ikili bıçak ve dilim dilim yaptık onu abi. Charlie gitgide daha korkunç bir hal alıyor. Ha! Bu görüntüler ne abi, bu oyunun kaldırılması bence gayet normal. Bu görüntüler ne? Abi çok tuhaf, çok tuhaf. Şimdi buradan bir mini game diye bir şey var. Mini game nasıl bir şey? Ha, wow! Bıçak atma oyunu. Fruit Ninja ile büyümüş birine bu oyunu sunmamalıydınız. Lan kaçırdım lan, ıskalıyorum. üç kurabiye oldu. dört. Şu an harika gidiyoruz. <laughs> Kaçamayacaksın Charlie. Seni her türlü yakalayacağım. Ve yiyeceğim. <laughs> Abi bu gerçekten çok tuhaf bir oyun. Vejetaryenler bu oyunu pek beğenmeyecek gibi. Oho! Tam on ikiden. Oo abi güzel. Şimdiden on iki kurabiye yaptım bile, bu kurabiyeleri artık götüme sokarım yani. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Levelleri zaten açtım. Oh! Gel buraya, gel buraya, hop. Tak. Tam, tam anının ortasında. Oh! Hıp hızlı geçti bu sefer. on altı. Ne zaman bitiyor bunu da bilmiyorum ama. Hop. Tak. Benden kaçamayacaksın Charlie. Her like Charlie'ye bir bıçak falan diyormuşum. <laughs> Hop lan hızlandı. Yakalamam lazım. Oyun bitecek yoksa. Aa bitti. yirmi bir tane başarılı atış, altı tane kayıp. Ee, o yeni bir şeyler gelmiş. Ne oluyor? Diş gelmiş. Diş, dişlerini mi sökeceğiz? Aa, lan bu ne? Abi çok rahatsız edici. Bu ne? Abi gerçekten çok rahatsız edici. Bu oyunun yasaklanması, kaldırılması gayet normal. Bu oyun hakkında nasıl video yapabiliriz? Burada bir zehir var ama ee, yani onu seçemiyorum. Zehiri seçemiyorum abi. Ba- şey geliyor, sopa geliyor onun yerine. Anlamadım. E, leveli biraz daha arttıramaz mıyız? Level neredeyse sona gelmiş abi ama daha fazla arttıramıyor muyuz? Bak bir şeyler böyle deneyelim. Belki yeni şeyler açılabilir. Bomba patlıyor. Patladı. <laughs> Abi tekrar tekrar Charlie geldi. Bu da bu, bu şekilde çok garip, rahatsız edici bir oyun abi. Bakın. Tekrar bıçakla şöyle dilimleyelim.
Abi çok enteresan, çok enteresan. Çok enteresan. Daha fazla ne yapılabilir bilmiyorum. Neredeyse her şeyi yaptık galiba, değil mi? Tekrar sopayla böyle <laughs> vurduk ama daha fazla sanırım yapabileceğimiz bir şey yok abi. Ee, yani oyun bu şekilde. Sizce bu oyunun kaldırılması falan ya normal mi? Yoksa siz bu şekilde vahşet içeren bir oyunu oynamak ister misiniz? Benim gibi deli misiniz? Yorumlar. Mutfakta biri mi var? Bir dakika bir dakika. Ne oluyor? Hemen hemen kamerayı alıp hemen kamerayı alıp mutfağa bakmak istiyorum. Ne oluyor lan? Şşş. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kamerayı şu anda elime aldım ve salona doğru çıkacağım. Çünkü gerçekten tuhaf tuhaf bir sesler duydum. Umarım umarım tahmin ettiğim şey değildir. Charlie the Steak şu anda evimde olabilir. Bir dakika bir dakika. Kapıyı açıyorum. Kapıyı açıyorum. Hazır mısınız? Kapıyı açtım. Lan! Lan görüyor musunuz? Charlie burada. Evet, Charlie burada, görüyor musunuz? Mutfakta. Lan lan mutfağa kaçtı. Mutfağa kaçtı. Bir dakika. Mutfağa kaçtı. Evet, Charlie şu anda evimde gerçek hayata gelmiş lanetli. Bir dakika. Mutfağa kaçtı. Nerede? Aa, aa, burada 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 şuna bakın. Burada burada görüyor musunuz? Onu yakalamam lazım. Onu yakalayacağım. Gel. Oh! İşte bu kadar, görüyor musunuz? Charlie the Steak şu anda tabağımda, görüyor musunuz? Tabağımda duruyor. İşte şimdi onun işini bitirme zamanı. Bana dil falan atıyor. Bana dil atma. Senin işini bitireceğim. Bir dakika. Nerede? Oh, bıçak. Bıçak burada. Abi Charlie'nin Charlie'nin işini bitirme zamanı. Abi şuna bakın, görüyor musunuz? Onun işini bitirme zamanı. Hazır mısınız? Videoya like attıysanız onun işini bitiriyorum. üç, iki, bir. İşte Charlie'yi kesiyorum. Onun, onun işini şu anda bitirdim. Onun işini bitirdim. Ama tıpkı oyundaki gibi tekrar her an her an tekrar gelebilir. Bu an meselesi, bu an meselesi. Charlie the Steak hakkında nasıl video gelsin yorumlara yazın. Benim benim bir an önce kendimi korumaya almam lazım.